Büyük Plan kanalından selamlar. İsrail Diaspora ve Antisemitizmle Mücadele Bakanı Amichai Chikli, Türkiye'nin Kudüs ve Tel Aviv'deki konsolosluklarının kapatılması ve TİKA'nın yasaklanması çağrısında bulundu. İsrail Diaspora ve Antisemitizmle Mücadele Bakanı Amichai Chikli, resmi sosyal medya hesabı X üzerinden yirmi üç Kasım iki bin yirmi beş tarihinde yaptığı paylaşımda Türkiye ve Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef aldı. Chikli, Bakan Kurulu'na Türk varlıklarının tamamen kapatılması ve yasaklanması için çağrıda bulunduğunu yazdı. Bakan Chikli, yayınladığı gönderide şu ifadelere yer verdi: Bugünkü Bakanlar Kurulu toplantımda Başbakan'a, Türkiye'nin Kudüs ve Tel Aviv'deki konsolosluklarının derhal kapatılması ve kültürel faaliyet kisvesi altında düşmanca siyasi yıkıcılık yürüten TİKA'nın yasaklanması çağrısında bulundum. Ankara'daki Recep Tayyip Erdoğan'ın söylemleri ve eylemleri, düşman bir devletin liderinin söylemleri ve eylemleridir. Suriye'deki Hamas ve cihatçı grupların açık bir destekçisi olan Erdoğan defalarca İsrail'in yok edilmesi çağrısında bulunuyor. Kendine saygısı olan hiçbir millet bu davranışa tahammül etmez. İsrail, Erdoğan'ın tüm temsilcilerini egemen topraklarından ve ebedi başkenti Kudüs'ten kovmalıdır. Bir gün Türk halkının diktatörünü devireceğine ve ülkelerimiz arasındaki dostluğun yeniden tesis edileceğine dair umudumu koruyorum. Türkiye ve Filistin makamları arasında yapılan müzakereler neticesinde, iki bin beş yılında Kudüs Program Koordinasyon Ofisi açılmıştır. K, iki bin altı yılından bu yana Ramallah'ta faaliyet gösteren ofis ile birlikte, iki bin on ikide Gazze'de açılan İrtibat Ofisi aracılığıyla Filistin'de faaliyetlerine devam etmektedir.